Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Evet arkadaşlar, yeni bir videoyla ile daha sizlerin karşınızdayım. Video geçmezden önce kanalıma abone olarak bildirim tuşunu açarsanız ve videolarımı sona tek izleyip beğenirseniz bizi çok mutlu etmiş olursunuz. Geçen Uçuk'ta dizisi bomba gibi bir bölümü daha geride bıraktı. Yeni bölümde yaşanacaklardan haberdar olmak istiyorsanız o zaman gözünüz kulağınız kanalımda olsun arkadaşlar. Dizimizin başrol oyuncuları Neslihan Atatürk ve Kadir Dolu çiftinin güzel görüntülerini ve karelerini ben de anında sizler için sunmaktayım. İyi izlemeler. kalın.